Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açma tarifi ile geldim. Açmamızın hamurunu akşamdan yoğurup hazırladım. Hamurumuzun malzemelerini açıklama köşesinde bulabilirsiniz. İçerisinde sadece yumurta beyazı yok. Ve hamurumu güzelce toparladım. Hamurumu bu şekilde açıyorum. Tepsi büyüklüğünde olacak. Ne kadar ince açarsanız o kadar da açmalarınız yumuşacık olur. 2 yemek kaşığı eritilmiş, ılık hale gelmiş tereyağımızı hamurumuzun üzerine döküyorum. Güzelce kaşıkla her tarafına yağı yedirelim. Ve ekranda gördüğünüz gibi hamurumuzu katlayalım. Hamurumu servis tabağına alıp üzerini poşet ile kapatıyorum. Ve buzdolabında 20 dakika bekletelim. Zamanınız varsa biraz daha bekletin. Daha kolay açılır. Ben 15 dakika kadar ancak bekletebildim. Zamanım yoktu. Tekrar tezgahımıza alalım. Ve hamurumuzu ince olacak şekilde açalım. Açmış olduğumuz hamuru şeritler halinde rulet ile kesiyorum.
Her birini ayrı ayrı ikiye katlayıp açmalarımıza şekil verelim. Sizlere tekrar yakından göstermek istiyorum. Uç kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. İnanın hiç zorlanmadan bu şekilde hazır. Görüyorsunuz. Bütün açmalarımı tepsime aldım. Üzerini poşet ile tekrar kapatıyorum. 10 dakika kadar tepsi mayasını almasını bekleyeceğiz. Açmalarımız dinlendi. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt ekledim. Bütün açmalarımızın üzerine sürelim. Açmalarımızı ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Ve sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. İnanın pofuduk pofuduk oldular. İç dokusunu göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tel tel ayrılıyor. Bugün sizlere açma tarifiyle geldim. Bütün malzemeleri açıklama köşesinde bulabilirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.